Çıldırmış olmalı değerli dostlar. ZTE yine çok değişik bir telefon yaptı. 18 GB RAM'i bulunuyor bu telefonun ve 1 TB da depolama, yani kendi hafızası bulunuyor. 1 TB eşittir 1240 GB gibi bir hafızası bulunuyor telefonumuzun ve 18 GB'lık RAM'le ne yapmayı düşünüyorlar anlamış değiliz. Değerli dostlar, ZTE Axon 30 serisi zaten hali hazırda RAM ve depolama açısından sektördeki diğer modellerden ayrılıyor. Şirket bu noktada da yine yeni tanıtılan 18 GB RAM ve 1 TB'lık depolama yapılandırması ile birlikte gelen bu telefonu bizlere tanıttı. ZTE Axon 30 Ultra Aerospace Edition olarak sunulan bir telefon karşımızda. Değerli dostlar, Aerospace'in 6.67 inçlik bir ekranı bulunuyor. Bu ekranımızda AMOLED panel kullanılıyor. Panelimizin çözünürlüğünü merak edecek olursanız Full HD Plus çözünürlükte bir çözünürlüğe sahip telefon karşımıza çıkıyor. En önemli özelliklerden biri de dünyanın yine neredeyse en iyi ekranlarından biri ki 144 Hz'lik ekran tazeleme oranı bu telefonumuzda mevcut. HDR10 Plus desteği sunan bu ekranımızda gerçekten netliğe doyamayacağımız bir ekran olacağına inanıyoruz. Akıllı telefon gücünü çok iyi bir işlemciden alıyor. Dünyanın en iyi işlemcilerinden biri. Şu an piyasada telefonlardaki. Qualcomm'un Snapdragon 888 5G modeliyle telefonumuz geliyor. Ve 5 nanometrelik mimariyle üretilen işlemcisi bünyesinde bir tane 2.84 GHz'lik, bak çok ciddi bir rakamdır bu. 2.84 GHz'lik Kryo 680'i bulunduruyor. Ve 3 tane de 2.2 GHz'lik yine Kryo 680 ve 4 tane de 1.8 GHz'lik Kryo 680 çekirdeklerine ek olarak grafik işlemcisi de gayet iyi bir işlemci eklenmiş durumda. Değerli dostlarım, 8 çekirdekten oluşan işlemcimize bir de Adreno 660 isimli dünyanın neredeyse en iyi grafik işlemcilerinden biri olan mobil grafik işlemcisi yer bulmuş diyebiliriz. Ön tarafa döndüğümüzde nokta şeklinde konumlandırılmış 16 megapiksel boyutunda iyi bir çözünürlüğe sahip olan kamera yer alıyor. Bu selfie kamerası değerli dostlarım gerçekten bizlere iyi işler başaracak gibi. Çünkü arka tarafa da biraz bakalım. 64 megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. 64 megapiksel ana kameramız 1.6 f diyafram derinliğinde bir kamera. İkinci kameraya baktığımızda o da 64 megapiksellik, gayet büyük.
Değerli dostlar, bugüne kadar mesela 12, 12, 12, 12 gördük. Ama ya da 8, 8, 8 gördük. 16, 16, 16 gördük de 64, 64, 64'lük bir telefon görmedim daha. Dünyada ilk olabilir. 64 megapiksellik ikinci kamerası da 1.6 f diyafram derinliğinde ultra geniş açılı fotoğraflar çekmeye yarıyor. Üçüncü kamerası yine 64 megapiksellik bir kamera ve 1.6 f diyafram derinliğinde portre lens olarak karşımıza çıkıyor. Portre fotoğraflar çekmemize yarıyor. Dördüncü kamerasına baktığımda o da periskop kamerası ve 8 megapiksel boyutunda 3.4 f diyafram derinliği sunan bir kamerada yer alıyor. Toplam 4 kamerası var. 3 tanesi 64'er megapiksel, bir tanesi 8 megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. Değerli dostlarım, şarj aletleri yanılmıyorsam kutudan çıkacak gibi öyle duyumlar aldık. Kutudan sürprizimiz en sonda söyleyeyim neler çıkacak. Sizler de heyecanlanacaksınız değerli dostlar kutusundan. Devam edelim. Ama bundan önce sizden bir ricamız var tabii ki de değerli dostlarım. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kutu açılışı istiyorsunuz. Kutu açılışı yapabilmem için abone sayımın yüksek olması gerekiyor ki bir gelir elde edebileyim veya markalar bana incelemem için ürün göndermesi için abone sayımın yüksek olması gerekiyor. Bunlar da sizin sayenizde olacak inşallah. Abone olmayı unutmayın. Like, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Telefonumuza devam edelim. Akıllı telefon USB Type-C ile şarj olabilen ne kadar biliyor musunuz? 66 wattlık hızlı şarj destekliyor. 66 wattlık hızlı şarjla şarj olan bu telefonumuz 4600 miliamperlik bir batarya bünyesinde bulunduruyor. 4600 bu ekrana biraz küçük gelecek gibi geliyor bana. Biraz daha büyük, büyük olsaydı iyiydi. Çünkü 6.67 inçlik bir ekranı bulunuyor. Keşke 5000'e yakın olsaydı. 4600 de idare eder ama zaten bunu çok telafi edebilmek için gayet hızlı bir şarj eklemişler. 66 wattlık hızlı şarj, yani telefonu hızlı doldurur. Kutudan çıkar çıkmaz Android 11 tabanlı MyOS 11 kullanıcı arayüzü karşımıza geliyor. Son olarak da değerli dostlar, cihazda çift bantlı GPS, NFC yani NFC olarak bildiğimiz olay, Wi-Fi 6E, dünyanın en iyi Wi-Fi dediğimiz Wi-Fi 6E teknolojisi bulunuyor ve gürültü önleyici 3. mikrofonu dahi bulunuyor. Normalde klasik 2 tane mikrofon varken telefonlarda gürültü önlemek için bu telefonumuzda 3 tane mikrofon bulunuyor.
Cihaz isminden de anlaşılacağı üzere uzay temasını belirtmiş durumda. Uzay temasıyla gelen telefonumuz bu temanın tercih edilmesindeki asıl amacının uzay keşif ruhuna ve Çinli astronotlara övgü olduğunu belirtirken siyah ve gri renk karşımıza çıkıyor. Öte yandan değerli dostlarım, kutu içerisinde karbon fiberden yapılmış, bakın ekranlarınızda zaten şu anda gözüküyor o siyah olan kılıf. Tekrardan hemen üstüne getireyim. Şu kılıf değerli dostlarım karbon fiberden yapılmış durumda. Yani çok sağlam, aşırı sağlam ve aşırı hafif bir kılıf. Değerli dostlarım, bu kılıf kutudan çıkıyor. Ve devamında yanılmıyorsam batarya, şarj aletleri ve USB'si de çıkma ihtimali çok yüksek diyeyim. Değerli dostlarım, şimdi özellikleri teknik olarak hepsini bir özetleyeyim. Çünkü bunu isteyen dostlar da var. Böyle uzata uzata hani yorum yapa yapa anlatıyorum ilkinden sonra da bu şekilde bir özet istediğiniz için bu özeti de yapıyorum. İşlemcisi Qualcomm Snapdragon 888 5G. Ekran değerli dostlarım 6.67 inçlik 20'ye 9 en boy oranı sunan 2400x1080p piksellik Full HD Plus çözünürlüğüne sahip 144 Hz'lik yenileme oranına sahip AMOLED miydi değerli dostlar? OLED de olabilir. Aklımda değil. Bir dakika bakayım hemen. Değerli dostlarım, telefonumuzun ekranı AMOLED, tamam. AMOLED bir panelle geliyor. 1 TB'lık depolamaya sahip olan cihazımız 18 GB RAM'e sahip. 3 tane 64 megapiksellik kameraya sahip olan telefonumuz bir tane de 8 megapiksellik kameraya sahip. Toplamda arkada 4 tane kamera var. Ön tarafa baktığımızda da 16 megapiksellik bir öz çekim selfie kamerası bulunuyor. 4600 mAh'lik bataryası bulunuyor ve 66 wattlık hızlı şarjla şarj olabiliyor. Ekran içinde konumlandırılmış parmak izisi bulunuyor. 5G desteği, Wi-Fi 6E desteği, Bluetooth 5.1 desteği, GPS, USB Type-C bağlantı noktası ve üçlü mikrofon özellikleriyle karşımıza çıkan telefon Android 11 işletim sistemi ile MyOS 11 kullanıcı arayüzünü kullanıyor. ZTE AXON 30 Ultra Aerospace Edition dediğimiz modelin fiyatı ne kadar? Değerli dostlarım, fiyatı, akıllı telefonumuzun fiyatı 1095 dolar olarak etiketlenmiş durumda. Yani 15 ile çarparsak baya para yapıyor değil mi? 1000 dolar. Bir 15.000 lira, bir de vergi yapıştır değerli dostlarım. 20.000 liralık bir fiyat mı karşımıza çıkıyor? Öyle bir şey çıkıyor değerli dostlarım. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.